Biliyorsunuz gayb iki türlüdür. Bir yaşanmış olan, geçmişte olan, birçoğunun bilmediği, geçmişte olan meseleler. Buna gayb denir. O bilmiyor olabilir, başka bir başkaları o olaya şahit olmuştur. O olayı anlatır ya da o olayı kaleme alır, yazar. Buna gaybın ortaya çıkması denir. İkinci gayb en zor olandır, gelecekte olan. Sadece ve sadece Allah'ın bildiği ve dilediğine öğrettiği gayb. Bunu sadece dilediğine öğretir. Gaybın anahtarları Allah'ın indindedir. indindedir. Ona kimseyi ortak koşmaz diyor Mevla Teala Hazretleri. Biz gaybı peygamberlerimizden dilediğimize bildiririz. Ayeti de dilediklerine, diledik, dilediği peygamberlere bu gayb bilgisini bildireceğini beyan eden ayetlerdendir. Dolayısıyla şimdi ikinci ayette Allah olmuş olan bir olayı bize söyledi. Evet, Rumlular mağlup oldular, putperestler galip geldiler. Hemen peşinden Allah Teala Hazretleri bir şey söylüyor. Fi ednel ardı. Bakın bu da geçmişe dair, dünyanın yaratılışına dair gaybi bir bilgi veriyor. Nerede mağlup oldular? Fi ednel ardı. Zeminin, dünya arzının fi edne, en aşağı yerinde. Burada yine bir Kur'an mucizesi var. Yine insan yapımı olmadığına dair net bir delil var. İki delil ben size vaat etmiştim. İki delilden bir tanesi Rum suresi üçüncü ayettir. Onlar savaş yaptılar. Evet, putperestler kazandı. Savaş yaptıkları yer neresi? Bu jeolojik bir bilgi. Allahu Teala Hazretleri diyor ki savaş yaptıkları yer fi ednel ardı. Arzın, dünya zemininin en aşağı, en çukur yeri. Yaptıkları yer neresi? Filistin'le Suriye'nin kesiştiği Lut Gölü havzasında bir bölge. Lut Gölü havzası etrafında bir yerde bu iki ordu savaşa girdi. Neden Allah Teala Hazretleri bu ayette dünyanın en alçak yeri olarak orayı zikrediyor? Lut Gölü çevresini, havzasını zikrediyor. Bunu, bunu kim bilebilir? Bunu okuma yazma bilmeyen bir peygamber Muhammed Aleyhisselam nereden bilebilir? Daha önceki hiçbir kitapta dünyanın en alçak yeri, en çukur yeri şurasıdır diye bir ifade yok. Sadece bu kitapta var, Kur'an'da var. Bu jeolojik bilgiyi Muhammed Aleyhisselam'a kim vermiş olabilir? Hiçbir araştırma, hiçbir coğrafi bilgisi yok Muhammed Aleyhisselam'ın. Okuma yazması bile yok. Dünyanın en alçak yerinin, bugün o bahsedilen mer- merkez yer Lut Gölü Havzası deniz seviyesinden dört yüz metre aşağıdadır. Normal deniz seviyesinin dört yüz metre aşağısı.
Filistin'le Suriye'nin kesiştiği bir bölge. Buranın dünyanın en alçak yeri olduğunu Muhammed Aleyhisselam'a kim söylemiş olabilir? Yerleri ve gökleri yoktan yaratan Allah Teala Hazretleri. Dünyanın yegane ve tek sahibi. Kainatı, trilyon tane galaksiyi örneksiz yaratan Allah Teala bildirmiş olabilir. Bunun başka hiçbir izahatı yoktur. Dolayısıyla Kur'an'ın Allah sözü olduğunun ilk delili fi ednel ardı ayetidir. Öyle bir yerde savaştılar ki orası dünyanın en alçak yeridir.